Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Neredeyiz bilin bakalım.
Bakın bir sürü liste var. Bu insanlar nerede? Neredeler bu insanlar?
İzmir'deyiz. İzmir Havaalanı'nda, Adnan Menderes Havaalanı'ndayız. Başka Rota kurucusu Mikail Köroğlu ile Trabzon'a gidiyoruz. Trabzon'dan 4 günlük bir gezimiz olacak. Oradan Kars'a geçip Kars'da çok az zamanımız olacak ama yine de birkaç yeri nereleri göreceğiz?
Çıldır Gölü'nü falan göreceğiz.
Çıldır Gölü ve az vakit olduğu için İzmir'e dönüşümüz Kars'tan olacak ama asıl bu seyahatimizin önemli olan Şavşat, Maçahel, başka?
Ve Maçahel. O kadar.
İkisi önemli. Tabi bu arada başka şelaleler falan var demişti.
İki gece orada. Tabii arada bir sürü yerleri göreceğiz. Oo. Şimdi saysak bitmez.
Bitmez. O zaman ne yapacaksınız?
Saymakla bitmez.
Takipte kalın.
Aynen izleyin.
İzleyin ve lütfen.
Yaklaşık sizin için 850 dakikalık video hazırladık. Lütfen izleyin.
<laughs> Yok, şaka şaka. Yani olabildiği kadar kısa ama belki 3-5 bölümlük olabilir. Yani 15 dakikayı pek düşünmüyoruz geçmeyi. 15 dakikadan sonra sıkıntı olduğunun farkını.
Karadeniz dakikalara sığmaz.
Evet, Karadeniz yaşamak lazım. Ben ilk defa gidiyorum. Samsun'dan öteye hiç geçmemiştim. Şimdi çok heyecanlıyım.
Heyecan var mı?
Acaba beni orada karşılama olacak mı? Kırmızı halı sererler mi? Bando muzika.
Çiçek yap bakalım. Sadece çiçek yap bakalım.
Boynum hani aloha diye çiçek açacaklar mı?
Kırmızı var var. Aa.
İşte bu harika.
Oy uşağım hoş geldin diyecekler.
Oh.
Allah yok bizde.
Aloha yok mu? <laughs> O zaman ne yapıyorsunuz? Takipte kalın, sevgiyle kalın. Ha, ne yapıyorsunuz? Bu videoyu beğeniyorsanız beğen tuşuna var ya şurada basın. Ve abone değilseniz abone olmayı da unutmuyorsunuz. Takipte kalın. Bye bye.
Yerleştirirken koridordaki geçişe müsaade ediniz ve hassasiyetiniz için teşekkür ederiz.
Evet, uçağa bindik. 5 dakika sonra kalkacağız. Uçak dolu.
Ladies and gentlemen, dear passengers, welcome aboard.
Mikail yine yanımda.
Please do not block the aisle while you're storing your handbags in our compartments.
Rehberimiz Mikail bize bu seyahatte tüm bilgileri verecek.
And thank you for your cooperation.
Çok iyi bilgiler vereceğine inanıyorum. Arkadaşlar acıktık. Biraz bir şeyler yiyelim dedik. Mikail pide ve kola içiyor. Ben gevrek arası kaşar ve çay içiyoruz. Güzel, çok kaliteli, lezzetli. Yani ben gevrekle kaşarlı gevreğe bayıldım. Arasına böyle oldukça bol kaşar koymuşlar. Mikail'in pidesi de çok güzeldi zannedersem. Fiyatlar makul, fiyatını sormayın. Yani normal uçak fiyatları tabii ki normal piyasaya göre biraz daha farklı. Hizmeti havada alsam ama çay, koca bir bardak çay harikaydı. Evet, Sun Express. Sun Express. Reklamlar izlediniz. Bu arada dışarıda bulutların üzerindeyiz. Oldukça yüksek irtifadayız.
Uçak, Uşak, Kütahya, Ankara, Amasya, Samsun'u sola alıp oradan Trabzon'a doğru gidiyor. Şu anda herhalde Kütahya civarlarındayız diye düşünüyorum.
Şimdi arkadaşlar yaklaşık 5 dakika 10 dakika kısa bir yolumuz var.
Damla.
Hemen otele yerleşiyoruz. Ondan sonra cuma yemekte şu anda bayağı enerjiniz yüksek, beni hiç kimse dinlemiyor ama yarın dinleyeceksiniz tek küçük bir minibüste.
Veya pide pide. Dinlemiyor. Hey.
O yüzden çok kafanızı sıkmıyorum. Programı yani 4 gün 5 gün boyunca başımıza neler gelecek onu ayrıntılı bir şekilde yarın anlatacağım. Ve ertesi gün için, hep ertesi gün için bir akşam önce yemekte bahsediyor olacağız. Tamam mı? Mesela yarını bu akşam yemekte gibi düşünün. Çünkü program çok karışık. Hepinizi böyle ezberletmek de istemiyorum. Öyle bir durum da yok. Çünkü hava durumuna bağlı her şey. Büyük ihtimal her gün yağmur var.
Mis.
Yürü yani evet. Ama yürüyeceğiz. Yani biz yapacağımızı yapacağız. Ondan hiçbir sıkıntınız yok. Eğer malzemeniz varsa hepten kopacağız. Yani o konuda hiçbir sıkıntınız yok. Ama hani araç bir yere çıkamayabilir falan falan, bazı noktalarda değişiklikler yapacağız ona, tamam mı? Ona çok takılmayın. Yani kitabi takılmıyoruz biz, biliyorsunuz. Her zaman her şeyi spontane ve bizim enerjimize göre biliyorsunuz.
Değiştirdik. Kaç defa da değiştirdik zaten geziyi farklı.
O yüzden
Bir anda otel bile değiştirdik yani. O konuda İlkay abiniz de açık biliyorsunuz zaten.
aynen yani.
O yüzden
Değil mi? Ama orada bu sene çok yoğunluktan yapamadık ama seneye oralarda mutlaka daha farklı şeyler yapacağız.
bir daha yapacağız orayı yani.
Çadır kampı yapacağız.
Ben onu ayarlayacağım.
12 olur, 13.
Evet gençler, ne diyorsunuz?
Trabzon'dayız.
Evet.
Köfte meşhur. Fındık meşhur, hamsi meşhur. Teşekkürler.
Sen nerelisin?
Ben Trabzonluyum.
Nereden geliyorsun?
Trabzon'dan geliyorum.
<laughs> Hadi bakalım.
Tamam, geliyor. Hazır mısınız? Evet. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, bugün Trabzon'dayız.
Arkadaşlar günaydın. Şu anda sabah Trabzon'dan yola çıkmak üzereyiz. Maça ile gideceğiz.
Arkadaşlar burası Çifte Köprü. Mençuna Şelalesi'ne giden bir yolda iki tane köprü var. Bunlar biri şu an üzerimizde olduğumuz. Diğeri de bu. Mikail Bey, neredeyiz?
Şu an çifte köprülerdeyiz. Bu tarafı da gösterebilirsiniz. İki tane köprü var. Doğu Karadeniz'de ikisinin böyle bir arada görünen tek köprü sistemi. Ama bunlar yakın dönemde Osmanlı zamanında yapılmış. Yani 1800'lerin ortalarında. Eski değil. Mutlaka eski de vardı. Bir şekilde tamir görmüş. O yıkılıp yenisi yapılmış gibi duruyor. Taş yapılarından onu anlıyoruz. Zaten eski ayağı da orada görebiliyoruz bakın.
Hey gidi Karadeniz, doldu da taşamadı. Etmeyelim sevdalı, Edenler yaşamadı.
Evet Mikail Bey, şu anda neredeyiz ve ne yapmak üzere hazırlanıyorsunuz?
Efendim ayakkabımızın bağcığını bağlıyoruz ki rahatça çıkalım.
Evet, çok ayakkabılarınız çok güzel bu arada.
Bilekli bot şart. Bu yollarda bilekli bot şart. Mençuna Şelalesi'ne gidiyoruz.
Ayağındakiler çok uygun.
Yaklaşık 35-40 dakikalık bir patika çıkışımız var. Dik olacak. Hava biraz nemli, terleyeceğiz. O yüzden bir de şortumuzu aldık. Ne yapacağız orada?
Evet Doğacığım, ne düşünüyorsun doğa hakkında?
Göle gireceğiz.
Çok güzel. Kendimi burada yaşıyorum hocam. Kendimi burada buldum. Yeni öğrendim. Şu muhteşemliğe bakar mısınız? Görüyorsunuz yani.
Bir şey anlatmaya gerek yok.
Bir şey anlatmaya gerek yok.
<laughs>
Burada ölmek istiyorum diyorsunuz yani.
Evet, evet.
<laughs>